Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Şimdi İHH'nın yapmış olduğu Gazze'yi anlama iftarına geldik. Allah'ın izniyle size bazı karelerde bulunacağız. İnşallah ardından da teravih namazını kılıp size küçük bir vlog şeklinde paylaşmak istiyorum. Selamünaleyküm.
Çatal kaşıkları hızlandı.
Muhammed beni de çek.
Şuraları dolduralım, boş kalmasın.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى.
Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Elhamdülillah güzel bir iftarın ardından güzel de bir teravih namazı kıldık. Bugünlük de bu şekilde bitirmiş olduk. Hepinize Allah'a emanet ediyorum ve inşallah Rabbim nice Ramazanlara, nice Kadir gecelerine nasip eylesin. Böyle güzel organizasyonların da artmasını nasip eylesin. Selamünaleyküm.